Merhaba arkadaşlar, YouTube kanalıma hoş geldiniz. Nasılsınız, iyisiniz? Umarım iyisiniz. Sizin için bugün gene bir fincan hazırladık. Sizin için yorumlama başlayacak. Size uyanı alın, uymayanı evrene gönderin. Alma verme dengesi için abone olsan ve takip edersen, yorum yaparsan sevinirim. Duamın içine alırım. Bugün Mart'ın yirmi sekizi ve iki bin yirmi beş. Arkadaşlar şimdi sizin için Falcı Anne ve Falcı Anne üçü takip edersen, abone olursan çok sevinirim. Çünkü desteğinize ihtiyacım var. Arkadaşlar şimdi bakıyoruz, geneldir. Size uyanı alıyorsun, uymayanı evrene yolluyorsun. Ve güzellikler hepsi sizin olsun. Hayırlı Ramazan da olsun. <clears throat> Gördüğünüz zaten fincanı gösterdim. Buradan yorumluyorum arkadaşlar. Ee, gördüğüm kadar özel isteyenler özel numaram oradadır. Yani her iki numaramdır. Bana ulaşabilirsiniz. Burada kısa kısa yollara gidip çalışmaya gidip geliyorsun. Sırtına büyük bir yük almışsın. Bir yolun başındasın. Bir telefon haberiniz var. Bu telefon beklendiğin gibi, geldiğin gibi bu yola gideceksin. Sırtını da bir yük de alıyorsun. Yük gerçek sırt çantası, yani böyle seyyar bir yolculuk yaparsınız. Buradan bir de kapının ağzından bir haber var. Kapılarınız açıktır. Yüz yüze görüşmeniz var E harfi bir kişiyle. Çoktandır sanki görüşmemişim, bir araya geleceksin. İki kişi birbirine sarılıyor hem ağlıyor. Belki en az otuz yıldır birbirini görmemişler ama görecekler. İçinden çok öfke olmuş, sıkıntılar var. Güzel yüzü, saçı kabarık, sanki her işe elini attığın gibi, sanki istediğin gibi olmuyor. Sürekli gözyaşı döküyorsun, sürekli kızıyorsun. Sürekli kendini artık kendi kendine, kendini böyle eleştirmeye kalkışıyorsun. Yolların açıktır, kapıların da açıktır ama kendi kendine sanki kendini kilitliyorsun. Nedense hep olumsuzluklar düşünüyorsun. Çok çabuk gözden nazara geliyorsun. Sanki bir derede iki karede bir bayan kalmış. Bu bayan hafif kilolu biridir. Oturmuş yani e, iki yol önündedir. Yani iki niyettir, kaderdir. Acaba hangisini yapayım düşünüyor. Ben şunu yapayım, bunu yapayım. Böyle içinde kalmış görünüyor. Buradan bir mahkeme kapısı var. Bu mahkeme kapısından biraz e, güzel müjde haber alabilirsiniz. İki tane ördeğiniz var. Bu ördekler maddi durumdur ve iki parça para elinize düşebilir. <clears throat> İşten ilgili bir işten çıkmışsın ama acaba gene o işe gireceğim, girmeyeceğim tereddüttesin.
İki tane basamaklar var senin önünde. Hayırlı bir kapınız var. Üç parça haber almak istiyorsun. Böyle ihtiyacın var bu üç parça habere. Yani üç parça derken üç haber ama böyle küçük küçüktür. Fazla da e, sıkıntılı haber değil de ama ihtiyacın var. Bunu duyarsan içiniz açılır. Sevinirsin, mutlu olursun. Bir kapınız var çok karanlık, sorunlu. Bu kapı açarsan zaten her şeyi arkasından bulabilirsin. Ama sorun sıkıntı oradadır. Bir türlü açamıyorsun nedense. Bir de sanki bir yükün altından ezilmişsin, dengesizlik yapıyor. Sanki biri size çok yalan söylemiş, yeminler etmiş ya. Demiş ki şöyle yapayım, böyle yapayım, böyle edeyim. Ama türlü türlü dolaplar çevirmiş, hiçbir sözünü de yerine getirmemiş ve yalan söylemiş, hayat kırığına sizi uğratmış görünen bir erkek var. Bu erkek davranışıyla her şeyi göstermiş ve sözler kifayetsiz kalmış gibi. Aklındaki kişi narsisttir. Sizin beklentilerini görmezden gelmiş. Sizi memnun ettikçe kendini, gücünü kaybettiğini biliyor. Anlamsız bir durum olabilir. O kaostan beslenen biridir. Sevgisiz ve bir, sanki aksi durumda sevgi sanki bir lüks olur ama sevgi ve ihtiyaçtır. İhtiyacınız var sevgiye. Ve size bu kişi aciz oluyor. Sevgi göstermiyor, size ilgi göstermiyor, size hiçbir şey yapamıyor gibi. Ve diyorsun ki versen ne olur, vermesen ne olur gibi böyle doğru oluyorsun. <clears throat> Ve buradan da normalde aklındaki kişi bir çok uyumlusunuz, duygusal da sizi mutlu ediyor ama yaşadığın ayrılık sanki sorun yaşıyorsunuz. Aklındaki kişi bilinçli, sanki ilişkiden çekilmiş gibi çok ayrı, ayrılmışsınız ve çok da net kararları yok. Bu anlamsız bir ayrılık yaşamışsın. Hayalleriniz var, diri olsan da bu kararlar ve sanki uyuşmazsızlık var.
Ya hayaliniz gerçeğe uzak ya da aklındaki kişi ya da bir yalancı ve geçmişin izleri her zaman sanki aklındaki kişi ve aranızdaki mesafe sebeptir. Kavuşmanızı isteyenler, istemeyenler de var. Sizi başarılı sanki bazı kişilerin zoruna gidiyor ve uzaktan bu düşmanları arama. Ve diyorsun ki ben bazı yaşayacak gelişmeler biraz e, sallayacak gibi aradığın mutluluklar yeni güzel bir enerji önünüzde gerçekten. Ve bunun için düşünüyorsun. Ve sizinle ilgili bir planı var mı? Aklındaki kişi mutlu hissetmiyor, bir şey eksik olduğunu biliyor. Sizden uzaktır, huzursuzdur ve üzgündür. Bazı şeyler sanki böyle mücadeleyi bırakmış, kendini pes etmiş ve artık bu erkek sanki sorumluluklardan ezilmiş gibi bu sorumluluğu çok böyle belli ediyor. Artık o kadar sorun yaşıyor ki artık kaldıracak bir durumda değil. O kadar yük kaldırmış görünüyor. Ve bekleme içindedir. Ve sanki acaba ne olacak gibi düşünüyorsun. Ve duygusal enerjisi devam ediyor. Her her an şimdilikten hala bir planı yok. Hala böyle tereddüttedir. Hala bir şey yapamıyor ve beklemede kalmış bu erkek. Bir stres yapıyorsun, maddi manevi bir kurtulmaya çalışıyorsun. Ama sevdiğin kişi ve planlar yapmayı sevmiyor. Ve diyorsun ani yaşayacağım, ani bitecek. Ama planlarınız e, biraz uzun sürebilir de. Ama bu kadar zamanınız yok. Çok fazla belli olmayan şeyler var hayatınızda. Kararınız bellidir ve artık zamanı gelmiştir. Artık yapmaya çalış, başlamaya çalışmalısın artık. Ve bu kişi güveni sağlam, ayağını yere basıyor. Ciddi bu erkek sabırlı olduğunu biliyor ve sabırlı bir kişi olduğunu da görüyorum. Ve bütün özelliklere sahiptir. Ve duygusal bir çekim var ve hissettiğini ve bir sıcaklık, bir mutluluk var. Bu sevdiğin kişi bazı adım atmayı istiyor ama sizi çok mükemmel görüyor.
Hayatı boyunca bu erkek bir iklimlerde yaşıyor. Sizi yaklaşacak, biliyorsun yaklaşmayacak gibi bir böyle bir durumda kalmış, bu düşüncelerden sanki geçiremiyor. Ve sizi ciddiye alıyor ama e, sizin için normal durumlar onun için normal olmayabilir. Ve istekleri ne olursa olsun ve güven bağınız sağlam yerde duracaksınız arkadaşlar. Ve siz ne düşünüyorsun bu ilişkiden? Sanki böyle hüküm etmek istiyor. Ve artık ben hüküm vereceğim. Bir kişiyi merak ediyorsun, acaba bana yaptıklarından pişmandır, pişman değildir. Ne kadar pişman olursan da olsun şimdi bir durum görünmüyor. Sanki beklemede kalmış. Hala ilişkinizden rekabetli çekişme, tartışma hala kendisini sanki böyle haklı çıkarıyor. Siz bunun için ne düşünüyorsun gibi. Ama yeni bir yolunuz var. Yani artık bunu çözmek istiyorsun. Artık diyorsun yeter artık, ben de artık bir şey başlamak istiyorum. Başlayacağını düşünüyorsun. Umarım başlarsınız gibi. Ve bu pişmanlık yaşıyor. Bu pişmanlık size yani adım atamıyor. Biraz kibirli, biraz ego ve hala bekliyor gibi görünüyor. Siz de bundan yani böyle artık başına gelenler enerjinizi kapatıyorsun ama açmanız gerekiyor. Üçüncü kişinin enerjisi var ve bu kişide ve duygu düşünceleri etkilenmiyor. Tekrar bir kavuşma, barışma olacak aranızda ve net kararlar vereceksiniz artık. Sanki hem kararsız hem bir şey umursamıyor, hem boş kalmış. Yani bir bayandır ve düşünmeden hareket ediyor. Bir sessizlik var sizden ve biraz her şeyi geride bırakmak istiyor. Bu erkek sessiz içinde bu ilişkide netleşmek istiyor ya da duygularını bastıracak. Yani her şeyi bu aranızdaki bağ hala devam ediyor. Tamamıyla unutmuş değildir. Bir belirsizlik var da ama gelecekten nasıl şekillenecek zaman ortaya çıkacak.
Ve bir iletişiminiz olacak, karşılıklı bir görüşme, bir konuşma aranızdan olacağı görünüyor. Çok fazla böyle fırsatları ve duyguları fark edebiliyor. Var farklı yerlere bakıyor. Sanki biraz bir şey senden saklamayı şüpheleniyorsun. Çünkü bakıyorsun çelişki içindesin. Ve bunu görüyorsun gibi biraz sanki iyileşme sürecine girmişsin. İhanet olmuşsun böyle biraz içinden böyle bir kalbin kırılmış, üzülmüşsünüz bayağı. Biliyorsun kaderiniz yeniden dönecek, şans sizden yana olacak görünüyor. Yersiz endişeniz var ve bazı sanki bazı kişiler sizi üzmek istiyor. Değişik değişik şeyler söylüyor. Yani sonra diyor ki sen hoşsuzsun. Siz macerayı seven birisin. Geçmişte sıkıntı yaşamış olabilirsin ve bir fırsat tanıyacaksın önünüze. Kendiniz sanki zincirlerini kıracaksınız ve artık siz her şeyi ortaya çıkaracaksınız. Sevdiğin kişi kendini beğenmiş ve kibirsiz. Ama e, size karşı da ilgisizdir, alakasızdır. Bu kişi ciddi bir niyeti var, size adım atmak istiyor. Ne kadar niyeti değişik de olsun gene de ciddi ve göstermesen de inadından ne kadar üzülsen de ve gönlünüzü alamıyor ve kendini kötü hissetmesi ve ne yaşarsan yaşa sürekli yeniden başlıyorsunuz gibi bir olay vesile oluyor, barışıyorsun. Kendini hüs etmeyin ve dengeyi sağlayacaksın. Bir bir ve fırsatınız olacak, mutluluk olacaksın. Belki karar vermekten çok zorlanacaksın ve bu da derinden sizi arzuluyor. Gönlünüzü olacak, barışacaksın. Yanlış anlaşma varsa ve ortada bu pürüzü kaldıracaksın. Sadece biraz zamanınız, zamana ihtiyacınız var ve kafanızı dinleyin, sakinin size çok iyi gelecek sabır ve güzel haberler kapıda size geliyor ve sadece böyle bekle, Allah'ın izniyle size güzel haberler gelecek. Ve ne kadar üzülmüşse de sıkıntıyı da yaşamışsa gene sen öyle olma. Biri sana zarar verdiysen iyilik var.
Yüzün önümüzdeki günlerden gülecek, hak ettiğini bulacaksın Allah'ın izniyle ve çok rahatlayacaksın. Ve öncelikle maddi ve dürüstlük var. Her şey önce sadakat ve güven istiyorsun. Ve her seferde bir hayat kırığı önünden çıkmış. Kalbini kıran kişiler geç ve erken gene bedelini ödeyecek. Ve bu yüzden verdiğin iyiliklerin kayıp sağıma. Yapılanlar kar kalmaz. Ve Allah'ın sevdiğin kulusun. Ve buradan size kim ne yapmışsa ve yüreğin temizliği görünüyor ve yeni kişilerle tanışacaksın. Ama geçmişi hala aklın geçmişte çok hala seviyorsun. Onu bir türlü unutamıyorsun. O aklından durmuş. Arkadaşlar şimdi tabağınıza da bakalım. Sıkıntıyı döktünüz. Sıkıntınız bitti. Görüyorsun yolunuz var, misafiriniz var, göz aydınlığınız var. Bir kadın bir erkek e, sanki böyle biri sırtını döndürmüş, bayan arkasına düşüyor. Erkek sanki kızmış. Kafa karışıklığı yaşıyorsun. Güzel kalpler sıralanmış, seni seven, seni düşünen var. Buradan hem de ve sevgin var da biraz öfke de var. Biraz duygu bu sevgiden ötü ciddiyete gitmek istiyorsun ve evlilik istiyorsun. Hali hazır bir evlilik yapacaksın ve biraz idare ederek kayıp etmemek istiyorsunuz. Geri dönüş görünüyor. Önümüzdeki mutluluk ve endişelerin bitecek Allah'ın izniyle. Beklendiğin iki haberiniz var. Bu haberler işten ilgilidir. Sanki e, başvurmuşsun ama hala cevap almamışsın. Cevabını alacaksın. Buradan sanki bir karga var. Sürekli gözü sizin ekmeğinizin üstüne. Bir türlü bu kişinin isminden bayandır sanki. Ne harfi isminden oluyor. Yani isminden ne harfi var? Biri hamilelik için dua etmiş. Ellerinden bir şey var, hayır dağıtacak bir müjdeli haber duyuyor. Bir kalabalıktasın, bir telaştasın, bir şeyler almaya çalışıyorsun. Güzel bir haber var, bir düğün var bayramdan sonra. Bir yolculuk var, iki kişi birbirine kavuşmak gibi belki çoktandır kavuşacak, görüşecek, görüşme oluyor.
Birbirine bağlantılı haber var gene. Buradan el ele tutuşuyorsunuz. Sanki birisini sırtına koymuşsun. Gezdiriyorsun. Dünya gene memnun olmuyor. Bıraktığın gibi sanki hiçbir şey yapmamış. Ama bayandır böyle elinden geleni yapıyor. Erkeğine erkek sanki işi bittikten sonra hiçbir şey yapmamış gibi. Arkadaşlar şimdi size bir tezbih falı bakacağız. Umarım istediğiniz olur. Olmasa da demek ki e, geneldir. Özel değil yani size diyeyim, onun için gelmesen de olmasan da üzülmeyin. Niyetinizi tutuyorum. Niyetin olursa Allah gelecek. Olmasan Muhammed gelecek. Ve sol elimizden çekiyoruz. Kalbimize doğru Rabbimizi çekiyoruz. Ve Bismillahirrahmanirrahim. Bu Hüsnü Hasan falıdır arkadaşlar. Şimdi bazılar benim taklitimi yapıyor ve tezbih eline koyuyor, bir şey de böyle şöyle yapıyor sözde. Vallahi kimse de yok bu ama yapıyorlar kendine. Bismillahirrahmanirrahim. Geneldir, tüm izleyicilerime devam olsun. Ne zaman izlersen o saniye o saatin enerjisi olsun. Ve herkes için geçerli. Bismillahirrahmanirrahim. Fala fala Fatma Sedara Beytullahi Hüsnü Hasan. Şu xaza edire fala meki. Bismillahirrahmanirrahim. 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 Bismillahirrahmanirrahim benim elim değil. Fatma annemizin elidir. Her onların dilekleri olursan Allah gelecek. Olmayacaksan Muhammed gelecek. Allah, Muhammed, Allah, Muhammed, Allah, Muhammed, Allah, Muhammed, Allah, Muhammed, Allah geldi arkadaşlar. Dileğiniz olur maşallah. Bu Ramazan-ı Şerif'te kaç defa açmışım. Allah gelmiş, demek ki dileğiniz gerçekleşecek Allah'ın izniyle, Rabbimin izniyle. Çok güzel. Allah gönlünüze göre versin canım benim. Güzel kardeşler, güzel arkadaşlar. Çok güzel, ben de sevindim. Kendinize çok iyi bakın ve Rabbim sizinle olsun.